Bilgi her zaman en büyük kazanç kaynağıdır. Bilgi güçtür. Bilgi paradır. Bu bölümde sizlere illüzyonu anlatacağız. İyi seyirler. Lütfen resme birkaç saniye bakın. Aslında bu resim hareket etmiyor. Bir de buna bakalım. Resme bakmaya başladığınız nokta ile bakmayı bitirdiğiniz nokta arasında zaman, mekan ve her şey değişmiş. Acaba neden? İllüzyon ya da yanılsama, duyu yanılsaması ve yanılsama olarak bilinir. Gerçek bir nesnenin duyular üzerindeki izlenimlerinin yanlış değerlendirilmesidir. Gerçeklikteki fiziksel olayların algılanması sırasında yalnız bir nesnellik içinde kayda geçirilmez. Sürekli değişim gösterebilir. Kimi düzeltim ve bütünlemelerden geçirilerek okunan bir kitaptaki kimi dizgi yanlışlıklarının farkına varılamaması örnek gösterilebilir. Algılama sırasında başvurulan değiştirmeler, örneğin yolun kenarında atılmış olan bir poşetin uzaktan bir hayvana benzetilmesi gibi yargılar oluşabilir. Bu tamamen bir illüzyondur. Nedenleri öznel ya da nesnel olabilmekle beraber bütün normal insanlar görebilir. Ancak dış koşullar algılamada bir düzeltmeye, başvurmaya olanak sağlıyor da birey buna yanaşmıyorsa illüzyon sayısal niteliktedir. Varsanı tersine yanılsamada duygusal bir uyarı söz konusudur.
Buna da halüsinasyon denilmektedir. Ancak uyarı öznel nedenlerden yanlış değerlendirmelere konu yapılmaktadır. Sihirbazlar her zaman illüzyon kullanmaktadırlar. Aslında bazen sihirbazlara illüzyonist de denilmektedir. Harry Houdini gibi ünlü sihirbazlar yaptıkları şeyin illüzyon yaratmak olduğunu söylerler. Sihirbazlar imkansız olan şeyi yapmıyorlar. Sadece yapıyormuş gibi görünmelerini sağlıyorlar. İllüzyon kelimesinin kökeni Türkçe olmamakla birlikte bu kelimenin Türkçedeki karşılığı yanılsama anlamına denk gelmektedir. İllüzyon en temel anlamıyla görüleni gerçek olarak algılamadır. İnsanların dünyayı algılaması 5 duyu organı sayesinde gerçekleşir ve de illüzyon bu duyu organlarını kendine hedef alan bir sistemdir. İllüzyon böylece kişide mantıkla açıklanamayacak durumlar oluşturur. Örnek verilecek olursa mantığıyla hareket eden bir kişi nesnelerin dünya üzerinde havada uçamayacağını bilir. Fakat sihirbazların yapmış olduğu gösterilerde uçuyormuş gibi görünen nesnelere gerçekçi bir açıklama getiremez. İllüzyon kavramının tanımı için kişilerin duygusal çıkarımlarıyla birlikte zihinsel açıdan yorumlama kabiliyeti arasında bulunan ilişkinin kırılması ifadesi kullanılmaktadır. Bu tanım ile illüzyon, büyük bir çoğunluğun önünde gerçekleşen ve gerçekleşmesi pek mümkün olmayan oyunlar ve gösteriler sergilenmektedir. İllüzyon gösterilerinde cisimler, kişilerin duyguları üzerinde kasıtlı bir şekilde yanlış olarak gösterilir. Yani göz yanılır. İllüzyon olayının neden insanlar üzerinde başarılı olduğu incelendiğinde ise bu duruma bir örnek verilebilir. Öyle ki insanlar günlük hayatta birçok olayla karşılaşırlar. Ve de karşılaşılan bu olayların çoğu mantık çerçevesinde değerlendirilmez. Değerlendirildiğinde ise bazı mantık tutarsızlıkları ortaya çıkacaktır. Kişi bir yazı okurken insan beyni yazıdaki imla hatalarını otomatik bir şekilde düzgün olarak algılayabilir. Ve de böylece kişi yazıda herhangi bir hata olmadığını düşünebilir. Fakat hatalar gözden kaçmıştır. Yine bir metinde oldukça önemli olan bir kısım kişi tarafından okunur ama önemli olduğunun farkına varılamayabilir.
İllüzyon gösterilerinin başarılı olmasının temel nedenleri arasında ise insan beyninin bu şekilde çalışmasıdır. Bu resme bir bakalım. Bu resimdeki tüm yatay çizgiler birbirlerine paralel. Siz eğer bir çizgi sağa eğilmiş, diğer çizgi sola eğilmiş ve hatta satırlar yamuk yumuk diyorsanız önce gözlerinizi bir ovuşturun. Sonra da isterseniz elinize bir cetvel alıp ölçün. Bir de bu resmi inceleyelim. Bir optik illüzyon çalışması. Üzerindeki tasarımı gözümüzü aldatan bir fon üzerinde sunarak bizi şaşırtmayı amaçlayan bu resmi çok başarılı bulduğumuzdan sizlerle de paylaşmak istedik. Bu resim tamamen hareketsizdir ama ilk bakışta sanki hareketliymiş izlenimi uyandırmaktadır. Bilimin oldukça karmaşık ve engin bir dalı olan kuantum fiziğine göre maddelerin %99'dan fazlası boşluktur. Ve yaşam, bilinç farkındalığı ve algısal bir deneyimdir. Herhangi bir maddenin beyninde algılanış şekli, beyinde gerçekleşen elektrik iletimlerinden ibaret bir durumdur. Böylece kişi farkında olmaz. Fakat beyinde gün içerisinde on binlerce işlem gerçekleşmektedir. Bu durum alt bilinç olarak da tanımlanır. Ve de bu durumun insan yaşamının %90'ında etkin olduğu çalışmalarla ispatlanmıştır. Ve de bu durumun insan yaşamının %90'ında etkin olduğu bilinmektedir. Bu oran ise insanların özbenliklerini, diğer bir adıyla da öz bilinçlerini hayatlarının sadece %10'luk bir kısmında kullanılabilmekte olduğunu gösterir ve de geriye kalan birçok işlem insan beyni tarafından gerçekleştirilir. Bu ise yaşam içerisinde kazanılmış olan deneyimlere bağlı olarak otomatik bir şekilde gerçekleşmektedir. Kuantum fiziğinin insan beyni ile ilgili verdiği bu bilgiler ışığında aslında illüzyon kavramlarının niçin kişiler tarafından olağan dışı olarak algılandığı anlaşılmaktadır. İnsanları hayretlere düşüren ve aklın sınırlarını zorlayan illüzyon gösterilerinde insan beyni çıkarımlarda bulunur. Fakat bunu insanlar fark edemez. Bu çıkarımlar sonucu beyin algılanmakta olan olayı daha önce yaşamış olduğu olaylar ile kıyaslar ve bir sonuca ulaşır.
Göz yanılsamaları sanal ortamda oldukça popülaritesi olan bir durumdur ve de kişiler bu şeylere uzun bir süre bakar. Fakat eğer bakış açısı değişmezse farkı anlaşılamaz. Bu tür göz yanılsamaları içeren görseller çok fazladır ve bunlar da illüzyondur. İnsan beyni gördüğünün bir top olduğunu kesin bir şekilde söylese de bakış açısı değiştiğinde çok farklı durumlar oluşabilmektedir. Bu örnekler göz yanılsamalarının en meşhur örnekleri arasında yer almaktadır. Kişi bir şeye sadece belli bir açıdan bakarsa o şeye ne kadar dikkat etmiş olursa olsun o şeydeki gerçekleşen olayları fark edemez ve illüzyon yapan kişinin yapmış olduğu hareketler ile hiç de farkında olmadan bazı durumlarla şartlandırılabilirler. Şartlandırılan durum ise izlemekte olduğunuz illüzyon gösterisinin gerçek dışı olduğu zannedilir. İnsanlar için bir insanın baktığında her ne görmesi isteniyorsa bazı kurallara uyduğu takdirde gösterilmek istenen bu şeyi o kişinin görmesi sağlanabilmektedir. İllüzyonun tarihine kısaca bir göz atalım. Çok eski devirlerden kalma bazı yazıtlarda illüzyon gösterilerinin anlatımlarına rastlanmaktadır. Mr. Westcar tarafından bulunmuş olan papirüste milattan yaklaşık 2800 ila 2400 sene önce yaşamış olan Mısırlı büyücülerin marifetleri anlatılır. Milattan 1500 yıl önce Hazreti Musa'nın mucizelerine karşı koyabilmek için Firavun'un büyücülerinin yanılsama sanatının tekniklerini kullandıklarını da bilmekteyiz. Elbette sihirbazlık gösterileri sadece efendilerin itibarını korumaya çalışan bir takım büyücülerin tekelinde değildi. Antik Yunan ve Roma'da gezgin sihirbazların yaptıkları hokka oyunu gösterisini Alciporon milattan sonra 200 yılında bir mektubunda anlatmıştır. 18. yüzyıla kadar olan belge azlığı aradaki yüzyıllarda sihirbazlık sanatının icrası hakkında bilgi edinmemizi zorlaştırmaktadır. Şüphesiz sihirbazların pek çok defa büyücü sanılarak cezalandırılmış olmaları onları uzun süre sanatlarının icrası ve tanıtımında gölgede kalmaya itmiştir. Hieronymus Bosch'un ünlü tablosu bize hokka oyununun Orta Çağ ve hemen sonrasındaki sunumu hakkında bilgi verir.
1584 yılında önce Fransa'da Jean Prevost tarafından dünyanın ilk sihirbazlık kitabı yayımlanır. Hemen ardından aynı yıl içerisinde İngiltere'de Ray Scott'un ünlü The Discovery of Witchcraft adlı eserini yayımlar. Bu sayede sihirbazlık sanatı geniş kitlelere ulaşmaya başlar. Osmanlı İmparatorluğu döneminde eski Türk seyirlik oyunlarının belki de en ilginci olan ve şenliklerdeki gösterilerde önemli bir yer tutan hokkabazlık sanatı, bir yandan usta ve yamağı arasındaki söyleşmeleriyle bir çeşit orta oyunu olarak sunulurken öte yandan da el çabukluğu yönü ile bir hüner gösterimi olarak kabul görmekteydi. Modern çağa gelince ilk isim 1735 ila 1795 yılları arasında yaşamış olan Amerikalı Jacob Philadelphia'dır. 1750-1796 yıllarında yaşamış olan İtalyan Joseph Pinetti, İtalyan Bartolomeo Bosco, Viyanalı Leopold Dobler ve Polonyalı Bellacini modern çağda illüzyon sanatının ilk ünlü isimleridir. Hemen hepimiz güzel genç kızla yaşlı cadının optik illüzyonunu görmüşüzdür. Ukraynalı ressam Oleg Spuyak bu işi bir üst seviyeye taşımış ve her tablonun içerisine gizlenen ikinci bir tablo çizmiştir. Biraz daha dikkatli bakınca bu ortaya çıkıyor. Kanadalı sanatçı Robert Gonsalves imzalı bu resimlerde kelimenin tam anlamı ile onlara baktığımız sırada zihnimizi bir açıdan başka bir açıya döndürüyorlar. Genellikle resme bakmaya başladığımız nokta ile bakmayı bitirdiğimiz nokta arasında zaman ve mekan her şey değişmiş oluyor. İçerisinde en az iki farklı hikaye barındıran bu resimler baktıkça gözlerinizi bu farklı hikayeler ve geniş kısımları arasında gezdirmenize sebep oluyorlar. Gonsalves sanat ile uğraşmaya çok küçük yaşlarda başlamış ve zamanla bu şekilde yaratıcı çizimlere olan yeteneğini keşfetmiş, bu tip tekniklere ve hatta mimari çizimlere henüz 12 yaşındayken hakim olan Gonsalves, Salvador Dali ve Rene Magritte gibi isimlerden açık biçimde etkilenmiş. Gonsalves'in çalışmaları için sonuçlar bu şekilde olmuş. Bu haftaki konumuzu Gonsalves'in çalışmalarıyla bitiriyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere.